Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klanımızdaki insanları troll yapacağız arkadaşlar. Klanımızda şöyle gördüğünüz gibi şu anda aktif olan iki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişiye troll yapacağız. Eğer ki bana böyle kötü sözler söylemeyip bana böyle güzel yolu, doğru yolu gösterirse onlara kıdemli vereceğim. Şöyle ilk bir ilk adamımızı davet edelim. Bakalım şöyle adam trollümüze başlayalım. Arkadaşlar ben normalde böyle bir insan değilim. Ama video için yapıyorum. Bakalım ne haber lan bot, ne yapıyorsun deyip başladık. Eğer ki beni ters, terslemezselerdi, bana doğru yolu gösterirseler cidden vereceğim yani. Bakalım V S çağıralım. V S'de eğer ki böyle bizi tebrik ederse, biz yenersek falan ne yapacak? Bakalım bir adam daha geldi. Abi sen de botsun yazalım bakalım. V S gel diyor. Cidden şu an çok kötü hissediyorum kendimi. Neydi? Havin sen de bekle lan, bot yazacağım. Bekle bot. Senle de geleceğim. Evet. Taha şu anda kötü şeyler yapmadı yani. Taha dediğim çocuğun ismini biliyorum yani. Şu adamın adı Taha. Onunla V S'ler de attık, cidden iyi bir çocuk. Gel lan V S. Evet, çıksınlar onlar takımdan. Gel lan korkak yazalım. Normalde böyle bir insan değilimdir yani. Video için yapıyorum. Küfür değil. Havin bekle, oyundan çıkma. Senle de yapacağım. Bakalım. Taraf değiştir. Sen seç. Ne de olsa botsun. Sen seç, ne de olsa botsun dedik.
Bakalım bize iyi karşılayacaklar mı? Havin tamam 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 demiş. Bakalım neler olacak. <laughs> Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Lan bot. Ne de olsa yeneceğim. Bir de şey yazalım bakalım. Bu klanın lideri de ayakta uyuyor zaten. Ne olsun? Bibi. Bibi gelsin bakalım. Bibi benim en sevdiğim karakter yani. Biliyorsunuzdur belki. Şöyle Bibi'mizi bir seçelim. Sen sen seç o zaman karakteri. Seç artık ya. <laughs> Cidden yani çok beklettin arkadaş. Colt. Tamam gel Colt gel. Yani Colt'ta çok iyi değilim yani. Colt'ta beni yenerse, dalga geçerse çok çok sinirlenirim. Şu, şunu alalım. Bunda da şunu değil de hızlı can doldurmayı alalım. Bakalım. O harita yok bende. Bir de map mi beğeniyorum? Bot diyelim şöyle. Hadi hızlı. Arkadaşlar bu arada bu şaka yaptığım kişilerin haberi yok yani şakadan. Ben onlara başka bir video çekeceğim diye söyledim ve bir anda bu videoyu çekiyorum. Yani haberleri olsa bilerek iyi davranırlar ki böyle olsun. Eğer ki beni böyle V S'de yenerse falan, centilmen centilmen iyi oyundu falan derse veririm. Yani şöyle Colt'ta kötüyüm yani arkadaşlar, kusura bakmayın. B'de iyiyim. B'de B derim birazdan, durumları eşitlerim. Kasıyor kasıyor. Bakalım bir dislike atalım, ne yapacak. <laughs> Yani arkadaşlar bu şakayı bir daha yapmam çünkü bu benim yan hesabım olduğunu artık biliyorsunuz. Bu hesap yani benim ilk yan hesabım. Şöyle bir dönelim. <laughs> Ya cidden çok sinir ediyoruz ya.
<laughs> Adam gelir gelmez ölüyor ya. Cidden çok sinir bozucu. Bakalım şöyle bir de kaçsak mı birazcık ya? Hadi aldı. Dislike. Dislike gelmiyor mu? Dislike gelmiyor mu? Vay, kaçıyor. Dislike'ımız da geldi. Bakalım şöyle bir dönelim. Kaçacağım arkadaşlar bu saatten sonra. Yani bir insan sinir etmek için ne yapabilirsiniz? Kaçabilirsiniz. Hadi bizi aldı. Hadi alır mıyız? Ah, tutturamadık. Şöyle dislike atalım. Bakalım ne yapalım. Botsun ya cidden. Bakalım, ben seni daha çok öldürdüm. Öldürdüm. Çok toksiksin yazalım bir de. Çok toksiksin. Tekrar gel. Ne desek ya şimdi? Yani adam çok toksiklik yapmadı. Hmm, bak ne yapsak ya, bir düşünelim ne yapsak. Bu adam yani bize öyle çok da toksiklik yapmadı. Bir de Heaven'ı deneyelim. Heaven gel, sıra sende. Sen çık git diyelim buradan. Adımı adımı bir atalım bakalım. Hadi evet, adam attık. Sen de B al. Senle de B atalım bakalım. Yani B'de ben kendime güveniyorum. B'de birazcık iyiyimdir. Yani çok değil, birazcık. Sen de izle. Heaven. Ee, B al bot. Çok noobsun diyelim bir de. Arkadaşlar tekrardan özür dilerim yani böyle bir şey yaptığım için.
Bakalım. Heaven bize nasıl davranacak? Heaven biz dislike attıktan sonra falan maç bitince sinirlenecek mi? Ona göre yani şu anda şu arkadaş kıdemliği garantiledi diyebiliriz yani. O arkadaşı ben zaten önceden de tanıyordum. Taha klanımıza YouTube'dan geldi o da. Uf, elim... Ne? Squeak mi? Bu adam Squeak niye almış? Allah Allah, adam Squeak almış ya. Görüyor musun adamı? Kanka yani ben seni nasıl öldüreyim şöyle bu şekilde şu anda. Okey tamam, ölmedik. <laughs> Bu adamla ben tekrar atmayı düşünüyorum yani, adam Squeak almış baba. Allah Allah. Bu adama dislike atmayı unutuyorum ben ya. Bu adam bir garip. Öl artık. Evet, gene aldık. Şöyle bir dislike atıp dönelim. Of, ölmedik son anda. Şöyle dislike'ımızı atalım ve maçı bitirdik arkadaşlar. Cidden çok iyi oldu. Sen Squeak niye aldın ya? Niye aldın Squeak? Korkak mısın? Bakalım ne diyecek arkadaş.
Şu an cevap yok. Bakalım biz de. Yani bekliyorum. Ne yapıyorsun kanka? Havin diyelim bakalım. Ne tepki verecek? Arkadaşlar videomuz bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın yani adamlar. Yazması falan. Bu video biraz zor oldu. Çekmesi falan. Ya bu hesapta da yani bayağı açılış falan biriktiriyorum. Merak etmeyin. Bu videoda da bu hesapta da iyi bir video gelecek. on dördüncü kademeden beridir biriktiriyorum. Willow almak için. Ve iki yüz müce iki bin mücevherimiz var. Sen tek ol, biz ikimiz olalım. Yok öyle, yok ya öyle dünya. Niye yapıyorsun böyle Havin? Bakalım kışkırtalım biraz. Korktun mu diyelim. Korktun mu? Gelin lan. Görelim. Havin bizi şu anda... O Havin gitti. Ben bir alıyorum. Hadi gelin girelim bakalım. Ne olacak? Şu şey Taha şey alırsa eğer ki Colt kötü olur. Aga Havin bayağı kötü davrandı bana. Korktun mu falan dedi. Havin'i vermeyi düşünmüyorum ama şu adam bizi çok iyi karşıladı. Yani o adama güvenebilirim. Evet, maçımıza girdik. Acaba ne aldılar? Ya zaten alacakları kesin ama olsun yani. iki ve bir atıyorum. Ve adamın en iyi sevdiği karakter bu olabilir. Colt. Şu Havin bana iyi puan kazandırabilirse olur. Hatta çok iyi olur Havin bana iyi puan kazandırabilirse. Bakalım maç sonu S falan diyecek mi şu Havin? Öyle de. Onu da aldık. Bunu da aldık. Çok iyiyiz ya. Evet, şu anda sıkıştık bayağı bir.
Havin kötü de diğer, diğer adam toparlıyor. Ya o adam da toparlayamıyor. Toparlamaya çalışıyor. Ben bir can mı doldursam ya? Böyle adamlara vuramıyorum. Adamlar bana vuramıyor. Havin, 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 Havin. <laughs> Şu anda çok garip hissediyorum kendimi. iki ve bir atıyorum. Bakalım. Bir de pes ediyor. Adama bak sen. Ya cidden bayağı iyiydi. <laughs> Bayağı güzel oyun. dokuz kill almışız. Vay be. Bakalım Havin ne oldu? Kim korktu? Havin cidden çok kötü kalplisin. Havin'e de üzüldüm ya. Sonradan kabul etti. Artık açıklama vakti geldi. Arkadaşlar videoya selam verin. <laughs> Ben Hydra. Bakalım ne tepki verecekler. Şu ilk başta şu adam daha çok iyi davrandı bize. Yani dislike attık diye attı sadece. Şöyle onları bir takımdan çıkaralım. Şöyle diğer hesabımıza geçelim hemen. Gerçeği onlara kanıtlayalım. Şöyle bir <laughs> gülecek atalım. Bayağı iyi karşıladım.
Ama Havin yaptı son sonda korktum falan dedi. Havin, sana da çok teşekkür ediyorum. Kanka sen bunu hak ettin. Bakalım o adam neredeymiş? Şu adama videonun başında söylediğim gibi verelim kıdemlisine. Bakalım ne tepki verecek. Ya inşallah klanı dağıtmaz bu arada. İnşallah klanı dağıtırsa ağlarım. Sana güvenebilir miyim? Kanka o kadar sana bot dedim. Kötülük yaptım ama bu adam bize hiç yani geri tepmedi. Yani biz sadece dislike attık diye o bize dislike attı. Neyse arkadaşlar. Şuradan bir söyleyeyim de. Videodan izlersiniz. Bunu şimdi YouTube'ya atacağım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.